Ee, beni babam başlattı oynamaya. O işte eskiden arkadaşlarıyla e, masa tenisi oynuyordu. Sonra beni de bir gün götürmüştü salona. Ben de işte beni oynatmaya başladı. Ee, işte ben de sonra biraz e, benim iyi olduğumu görmüş, elimin hisli olduğunu falan fark etmiş. Sonra beni de çalıştırmaya başladı birkaç gün. Bizim evimizde robot vardı. Robot bana top atıyordu. Ara sıra babam da atıyordu. Sonra işte e, biz böyle birkaç yıl babamla çalıştım, bir iki yıl falan. İşte sonra böyle profesyonel oldum. Yani sonra da antrenörlerimle çalışmaya başladım. Şu an antrenörüm e, Miraç Kahraman beni çalıştırıyor. Yani iki bin yirmi beş yılında milli sporcu oldum. Sonuçta yani üstümdeki Türk bayrağıyla milletimi, yani ülkemi temsil ediyorum. Bu yani benim için ve herkes için de gurur verici ve onur verici bir şey. Balkan Şampiyonluğu'nda da e, çift çift maçları, yani double maçlarında e, şey yine Makedonya ve Romanya ile oynadık. Onları ilk maçımızda yenmiştik. Sonra Yunanistan'la oynadık. Onları da üç sıfır yenmiştik. En son iki tane Roman gelmişti. Onları da biraz zorlansak da üç sıfır yenerek Balkan şampiyonu olduk. Yani ben ileride olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum. Yani daha çok çalışacağım, daha çok yani sabredeceğim, işte hırslı ve azimli bir şekilde çalışacağım. Allah nasip ederse de olimpiyat şampiyonu olacağım.
Muhammed e, Emre e, sporculuğundan e, öte kişiliğiyle, ahlakıyla gerçekten bir numaralı e, öğrenci. E, öğrencimiz sporsal e, başarıya babasının e, teşvikiyle başlamış bu işe. Bu başarı E, gün be gün artarak okulumuza işte kayıt yaptırana kadar biz o zaman Muhammed'i keşfettik. Muhammed gerçekten başarılı. Başarısı da beden eğitimi öğretmenimiz ve diğer kendisini çalıştıran antrenörler de destek vererek Muhammed'i e, bugünkü Balkan Şampiyonası'nda e, şampiyon olma yoluna kadar getirdi. E, bundan dolayı Muhammed'le gurur duyuyoruz.